Narin Güran'ın katledilmesinin ardından olayı takip eden gazeteciler köydeki onlarca kişiye mikrofon uzatmış ama neredeyse kimseden gerçek anlamda bir röportaj alamamıştı. Cinayete ilişkin dava gelecek hafta başlayacak ama köydeki ölüm sessizliği hala devam ediyor. Arkadaşımız Özlem Aktay Diyarbakır'a gitti. Narin'in köyünü ziyaret etti. Köy halkı birinden mi korkuyor sorusuna yanıt aradı.
Ama niye sus konuşmak istemiyorsunuz? Neden çekiniyorsunuz? Ama neden küçücük bir can gitmiş? Konuşmayacak mısın ya? Aileden mi korkuyorsunuz? Narin okulu hemen burada. Üst tarafında da Narin'in evi var. Bulunduğum bu yerde Narin'in evine en yakın komşularının evi. Narin kaybolduğu andan itibaren tüm köyde ölüm sessizliği vardı. Kimse tek bir kelime etmedi. Bu kapılar tek tek kapandı. Şimdi ilk duruşmaya doğru giderken gelin köydeki komşuların kapısını tek tek çalalım. Bakalım bu kez konuşacaklar mı? Narin için ne söyleyeceksin abi?
Valla konuşmuyorum.
Niye?
Biz hastayım, Allah rızası için.
Narin'in köyünde kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Kime mikrofon uzatsak herkesin ağzında hep aynı cümleler. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Komşusu olarak soruyorum.
Kusura bakma ha.
Ama hiç kimse konuşmuyor.
İyi günler.
Burada olduğunuzu söylemek bile istemiyorsunuz. Burada mıydınız, değil miydiniz? Onu bile söylemek istemiyorsunuz.
Siz bizim ne gördüğümüzü yaşamadınız, ne bildiğimizi bilmiyorsunuz ki.
Narin kaybolduğu günlerde köyde kimse konuşmuyordu. Küçük kızın cansız bedeni bulundu, toprağa verildi. Sonra anne, abi ve amcasının da aralarında olduğu on iki şüpheli cezaevine gönderildi. Artık yargılama da başlamak üzere ama köy halkı yine suspus. Akıllardaki soru neden ve kimden korktukları. Ama bir, birkaç cümle söyleseniz.
Ablacığım lütfen.
Aileyi tanıyor musun?
Rica ederim.
Köyde tek tek kapıları çalıyoruz ama hiç kimse konuşmuyor, tek bir kelime etmek istemiyor. Kimi korktuğunu da söylüyor aileden. O yüzden de görüntü vermek istemediklerini söylüyorlar. Köyde Narin'in ölüm sessizliği devam ediyor.